Merhaba arkadaşlar, Hira'nın gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün ayıcıklarla, ay, oyuncaklarla oynayacağız Hira Nur'la. Oyuncakla oynamaya hadi gidelim. Or oraya oturma, oradan göremez oyuncakları şuraya. O, neyse tamam. Bu bizim tavşanımız, adı Pembiş olabiliyor. Pembiş yani adı. Pembiş olabiliyor ya da tavşan da olabiliyor yani. Hira ikisini de diyor arkadaşlar. Burada da bizim papağanımız var. Adını şu anda e, adı şey, adı ne olsun bunun?
Po, po, po.
Hmm. Popo. Popo olmasın.
Bom.
Fıstık olsun adı. Fıstık. Bunun adı da Ayıcık Bonbon. Bunun adı da Kurt. Kurt. Köpek yani. Kurt köpeği. Bunun adı Maviş.
Hiranur aşkım sen de biraz böyle yanaş ablaya, göremiyor seni. Bak şuraya otur ablan tam arkasına.
Alıyorum sana.
Evet.
Bu da bizim mavişimiz arkadaşlar. Maviş, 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 maviş.
Siz burada oynayın.
Bu da küçük inek.
Ben biz de bir arkadaş, evet oynayın, biz de bir arkadaşlarla size bir limonatalar getirelim en iyisi.
Benekli. Evet, bunun adı Benekli şimdi söyleyeyim.
Gelin bakalım.
Acıktım ya.
Şunu alalım. Limonatayı da doldurduk mu üstüne? Tamamdır.
Evet arkadaşlar, yarıda kaldık yani.
Limonata içinde varmış.
Ay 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 ay.
Tamam, şöyle iki tane tabağa da pastayla mısır koyalım. Şöyle. Şunu şuraya koyarsak. Mısıra bir şey koymamıza gerek yok diye düşünüyorum ben.
Mor. Güzel bu.
Şöyle. Ay, kaç çatal düştü.
Ay ben yardım edelim.
Onu hemen koyalım.
Ben de yardım edeyim.
Yenisini alalım. Çatalımızın.
Ver, ben taşıyabilirim.
Ecrin taşısın. Hadi şimdi gidelim. Hadi hadi.
Ay düşük düşük, bırak bırak, dokunma dokunma.
Şuradan da şöyle yenilerini alalım.
Hiranur. Ay düştü. Hiranur, ben sana ne dedim aşkım? Şöyle
Evet şimdi şey servisi boşaltın şöyle hepsini koyun bakalım. Güzel, ay güzelce ne dizin şunları.
Ha. Ay dağıldı dağıldı. Tamam.
Bir şey olmaz ya.
Ha şunun adı da çilek yani diyemedim. Bunun adı, yavrusunun adı da Benekli. Onu diyemedim size. Evet Hiranur dur bir aşkım. Bir dakika. Bekle. Hayır o oraya.
Çocuklar. Hadi bakın siz de bir size de bir şöyle su iş vereyim.
Limonatalar da dökelim.
Bak Hiranur al canım sana suyu.
Hepsini döktük.
Ama bu benim.
Dur gel içireyim aşkım gel.
Kendi içer ablası.
Alın şunu. Alın şunu. Sakın bir önüme.
Koyalım.
Ben de kendi suyumu içeyim artık.
Al bakalım.
Ay ay.
<laughs> Ay al aşkım
Sana
Az kalsın yükümü düştü döküldü arkadaşlar.
al. Evet ben de içeyim.
Hmm, tadı çok güzel.
Ben bitirdim.
Sen ne çabuk bitirdin ya.
Ben bitireyim. Al bakayım. Şu bardağı alın.
Hadi arkadaşlar o zaman biz de su doldurmaya gidelim.
Evet. Bu Hira'mız ne yapacakmış Hira? Ne yapacaksın? Hadi hepsine su içirsene. Bak acık e, susanmışlar. Yemeklerini de yedir.
Ben çok çıktım ya.
Yedir yedir yemeklerini. Sen mi yiyeceksin? Ama onlar acıkmış, sen onlara da yedir. İlk sen ye, onlara da yedir. Ama köpüşleri mavişe ya da kurta e, o pastadan getirme.
Hadi ben.
Onlara mısırdan yedir, tamam mı?
Tamam. Şu bardağı güzel. Güzel arkadaşlar.
Sen de mi acıktın? Sen de mi susandın? Acıktın. Evet arkadaşlar. Hepsini şimdi limonatalardan dökmüş müydük? Hayır, dökmüştük. Ee, içirelim hadi.
Ben yumurta.
İlk yavru beneklimize.
Ben
Sen de mi istiyorsun? Evet, içirdik. Doydun mu?
doydum.
Doydum. Sen içirelim. Annesi Çilek. İç bakalım. Sen doydun mu? Sen. Sana büyük olacak. Koca ayak.
Şekerim.
Koca ayak koyalım mı onun adını? Koca ayı.
Ha, ha. Koyalım. İstediğinizi koyabilirsiniz.
Adı, adı koca ayı olsun. Bunun adı da bombom olsun.
Olur.
Sen de şunu iç. Koca ayı. Ay neydi koca ayı? Ay neydi koca ayı?
Koca ayak.
Koca. <laughs>
Aa, onun adı koca ayak olsun mu? Hani maşa var ya.
Olsun. Olsun. Koca ayı. Sen doydun mu? Şimdi sen sen yok. Evet sen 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 ve sen kaldınız değil mi? Siz kaldınız. Size de içireyim. Hadi çabuk çabuk içirin.
Şekerim yemek dökülecek bir.
Hı hı.
Şekerim.
Tamam, herkes içtiyse toplayalım masayı. Hadi siz de bir iki yudum için.
Toparlanalım. Ben de suyumu içeyim.
Hadi siz de için.
Hiranur gel sen de iç suyunu.
Bitirmedim ama sonra vermişiz.
Benimki bitti.
Hadi çabuk çabuk. Hadi çabuk için hadi.
Ben bitirdim.
Kaldıralım şimdi bunları.
Hadi şimdi bunları kaldıralım arkadaşlar. Ee, nasıl koyuyorduk? Ha.
Oh, ne?
Tamam hadi herkes kaldırsın.
Kaldırıyoruz.
Hadi iç çabuk suyunu hadi canım.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir koyalım.
Heh, içtin tamam.
Bunları biz kaldıralım hadi. Hira meyve suyunu getir.
Onu da sen işinden da.
Sen de şu bardakları şuraya koy hadi aşkım.
Uyuyacağız zaten.
Şimdi sizlerle eğleneceğiz çocuklar. Hadi çabuk çabuk çabuk. Yani sen de şu bardakları şuraya koy. Evet.
Evet arkadaşlar.
Bak bu yine düşmüş.
Hira'nın... Evet arkadaşlar. Bugünkü kanalımız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hira'nın gizemli dünyasına like ve abonelik yanındaki haberdar ziline basmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.